Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Transfer kanalına hepiniz hoş geldiniz. İlk video 4 abonemiz var şu an. İnşallah beraber büyüyeceğiz diyorum. Ve Fenerbahçe gündemine geçiyorum. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe gündemine geçmiş olursak bugün Fatih Karagümrük maçından sonra çekiyorum bu videoyu. Fatih Karagümrük maçı sonrası. Maç berabere bitti 2-2. Hazırlık maçı. Arkadaşlar Fenerbahçe'ye laf atmayın çünkü tam takım daha, çünkü yeni transferler yapılmış ve az transfer sayısı değil. Gelenleri kiradan gelen oyuncuları sayırsak 12 tane transfer var. Bunların takıma oturması kolay değil. Kim daha iyi oynayacak, ilk 11'e çıkacak onlar belli değil. Onlar Erol Hoca'ya bağlı. Erol Hocamıza bağlı antrenman performansları, maç performansları, hazırlık maçları o yüzdendir zaten. Bugün tam transfer haberlerini konuşmayacağız arkadaşlar. Fenerbahçe son gündemde bir gündemini konuşacağız. Bugün arkadaşlar Jose Sosa Fenerbahçe Instagram hesabından yapılan gönderi artık geldi. O artık Jose Sosa'yı konuşmayalım. Yani konuşacağız. Burada konuşacağız. Yok Fenerbahçe gelecek gelmeyecek diye bir şey yok. Şu an geldi artık. O transfer bitti. Finish artık. Yeni evet ve dün çok büyük gelişmeler oldu Jose Sosa hakkında. Antrenmanda bir fotoğraf, hatta böyle yapmış, poz vermiş. Bir fotoğraf bulundu. Herkes dedi Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter, her şeyden dendi. Yani kim sızdırdı o fotoğrafı? Ali Koç. Niye sızdıranı arıyor derseniz, Ali Koç ilk biz açıklayalım. Ali Koç demiş zaten. Biz açıklamadan önce siz hiçbir fotoğraf sızdırmayın. Fenerbahçe hesabı paylaşmadan önce. O yüzden Ali Koç fotoğrafı sızdıranı arıyor şu an. Niye arıyor derseniz cevabı bu. Sinan Gümüş geldi son günlerde. Sinan Gümüş katkı olur mu? Galatasaray Kulübü'nde çok bir şey gösteremedi. Onu biliyoruz.
Ama Antalyaspor da iyi bir performans gösterdi. Ama arkadaşlar bana sorarsanız Sinan Gümüş Fenerbahçe'de çok katkı göstereceğini ben düşünmüyorum ama her şey zamanla olacak arkadaşlar. Zamanla bitecek bir şeyler bunlar. Sinan Gümüş Antalyaspor'da çok iyi bir performans gösterdi. Evet arkadaşlar, Antalyaspor geniş geniş alan oynayan bir kulüp. Geniş oynuyor. Maçlarını izlerseniz geniş oynuyor. Geniş futbol. Fenerbahçe daha dar. Dar futbol seviyor. Dar futbol seviyor dedim. Bu sezon, yani geçen sezon çok dar oynadık. Dar pozisyon. Tabi onlar hocaya bağlı şeyler. Şimdi Erol Hoca nasıl bir şey yapar onu bilemiyoruz. Ama ben Fenerbahçe çok katkı yapacağını sanmıyorum derken Sinan Gümüş meselesini geçelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde transferleri konuşacağız. Gelişme haberleri. Şimdi gündemi konuşuyoruz. Mehmet Thiam katkısı olur mu derseniz bana kesinlikle olur. Kesinlikle. Katkısı olacağını ben %100 bekliyorum. Çok beğendiğim bir futbolcu. Kasımpaşa maçlarında izlediğim. Zevk veriyor. Futboldan zevk veren bir oyuncu. Çok yetenekli bir oyuncu. Son günlerde Kasımpaşa Deniz Türüç ve Harun Tekin'i istiyor arkadaşlar. İstiyor dediğim uğraşıyorlar. Uğraştıkları için de bu Deniz Türüç transferi bitmek üzere. Tam bitti demiyorum. Yorumlarda bilmem ne falan kızmayın ama çok yakınlar. Yakın. Çok yakın demiyorum ama yakınlar. Şimdi Harun Tekin'in peşinde. Kasımpaşa konusunda bitirdiğimize göre arkadaşlar, Fenerbahçe nereye transfer yapmalı diyorsanız arkadaşlar, kesin Harun eğer giderse, gitmese bile kesinlikle ama kesinlikle bir yedek kaleci alınmalı. Bu sezon bana derseniz Harun Tekin son iki maçtır oynuyor hazırlık maçında ama onu ilk 11'e çıkacağını ben düşünmüyorum. Altay Bayındır ilk 11'de olacak. Bunu birçok şeyden biliyoruz. Son iki maçtır şey demeyin arkadaşlar. Çünkü bunlar hazırlık maçı. Oyuncular denenmek için kadroları oluşturuluyor. Bugün berabere kaldık. İlk maçı yenmiştik 4-0.
Her maçı yeneceğiz diye bir şey yok arkadaşlar. Daha takım tam oturmadı. Tam oturduğunda siz Fenerbahçe'yi izleyin. Böyle bir kulüp görmeyeceksiniz. Bu kanal inşallah büyüyecek ve her gün 1-2 video Fenerbahçe transfer gündem izleyeceğiz. Son şey şu Lemos konusu İstanbul'a şu anlık gelmedi, anlaşıldı. Bedavaya alınıyor. Çok iyi duran topları var. Gelse çok büyük bir katkı olur. Bir kaleci, dur arkadaşlar, Lemos'u ben birazdan konuşacağım. Bir kaleci en az, 2 stoper, 2 golcü. Kesinlikle alınmalı. Bir stoper de yeter. Sadık Çiftpınar antrenmanlarda iyi şey gösteriyor ama sakatlıktan döndüğü için maçta göstereceği şeyi bilmiyoruz. Bilemiyoruz. O yüzden Zanka geldi, Frey geldi kiralıktan dönen. Kiraları sayarsak arkadaşlar toplam 12 transfer geldi. O yüzden şu an tam bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Yoksa Fenerbahçe için artık bitti dediğim gibi. Hayırlı olsun diyoruz. Bir sonraki maçlarda bu ay sonu başlayacak turnuvada biliyorsunuz Antalyaspor, Sivasspor, Beşiktaş, Fenerbahçe'miz oldu. O gruptan ben birinci çıkacağımızı düşünüyorum. Birinci olmazsa da ikinci finale çıkacağız arkadaşlar. Zaten direkt yarı finalden sonra final var. Çok uzun sürmeyecek. Bir 5 günlük turnuva sürecek. Yani çok uzun değil. O yüzden Fenerbahçe limit konusunda, Fenerbahçe taraftarı limit konusunda çok sinirliydi Fenerbahçe taraftarı. Ve o düzey şu an Fenerbahçe hiç bonservis ödemeden o futbolcuları aldı. Bu Emre'nin çok katkısı var bu transferlerde. Çünkü Comolli çok şey yani transferlerini göremedik. Ama Emre transferleri şu an çok iyi. Çok kaliteli futbolcular var. Şimdi Lemos'a dönelim. Lemos stoper. Duran topları çok iyi stoper olduğuna rağmen. Gelirse katkı vereceğini ben düşünüyorum. Serdar Aziz'le oynar ve Tolga, arkadaşlar Tolga Ciğerci'yi ben hiç sevmiyorum. Ama Tolga Ciğerci ile kontrat uzatmışlar.
Niye böyle bir şey yapıldı bilmiyorum ama bunlar hep Erol Hoca. Erol Hoca'ya bağlı. Gökhan'ın dün röportajı vardı. Demişti Erol Hoca bize gebertiyor. Gebertiyor derken arkadaşlar bu şakasına antrenmanı fazla yaptırıyor. Yani takım çalışmasını istiyor. O yüzden bunu şakasına diyor. Kesinlikle yanlış anlamayın. O yüzden bugün de Caner Erkin'in şeyi vardı. Basın toplantısı. Basın toplantısını izlediyseniz izleyin. Şu an her yerde var. Arkadaşlar bugünlük böyle olsun. Bugün Fenerbahçe son durum haberleri. Yarın transfer haberleriyle döneceğim size arkadaşlar. Transfer gündemiyle alakalı. Bugün bu video gelir, yarın gelir. Bugün gelmezse de bugün sabah göndereceğim arkadaşlar bu videoyu. O yüzden yarını bekleyin. Yarın son gelişmeleri size göndereceğim arkadaşlar. Sevgilimi tanımaz, bunu unutmayın. Görüşürüz.